Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Değerli müminler, değerli din kardeşlerim, değerli ehli iman, bugünkü vaazımızın konusu salat-ı tesabihtir. Değerli din kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem amcası Abbas'a şöyle buyurmaktadır. Ey amcam, salat-ı tesabih namazını, tesbih namazını kılabiliyorsan günde bir defa kıl. Günde bir defa kılamıyorsan haftada bir defa kıl. Haftada bir kılamıyorsan ayda bir defa kıl. Ayda bir kılamıyorsan yılda bir defa kıl. Yılda bir defa kılamıyorsan en azından ömründe bir defa kıl diye buyurmaktadır. Salat-ı tesabih namazını kılan kişinin günahları kum tanelerine benzese bile günahlarının affolunacağı söylen, söyleniliyor bir rivayette. Değerli din kardeşlerim, salat-ı tesabih namazının önemi büyüktür ve çok sevaplı bir namazdır. Biz bu namazı genellikle dini günlerde, mesela örnek veriyorum Beraat gecesi, Recep ayı, Şaban ayı, Ramazan ayında kılıyoruz genellikle. Ama her gün kılınabilen bir namazdır. Yani kişi istediği zaman bu namazı kılabilir. Ama biz genellikle özel günlerde kılıyoruz. Malumunuz Kadir Gecesi yaklaşmaktadır. Bu vesileyle sizlere salat-ı tesabih namazını uygulamalı olarak göstermek istiyorum. Allah kılmayı nasip eylesin ve sevabından mahrum bırakmasın inşallah. Salat-ı tesabih namazı üç yüz tesbih getirilerek tamamlanan bir namazdır.
Gündüz kılınırsa dörder rekat şeklinde kılınması evladır. Akşam kılınıyorsa ikişer ikişer rekat şeklinde kılınması daha evladır. Salat-ı tesabih namazına şöyle niyet getirilir. Niyet ettim Allah rızası için salat-ı tesabih namazı kılmaya imam olarak Allahu Ekber deyip eller bağlanır. Eğer kişi imama tabi ise şöyle niyet getirilir. Niyet ettim Allah rızası için salat-ı tesabih namazı kılmaya, uydum hazır olan imama, Allahu Ekber denilip eller bağlanır. Kıyamdayken, itidaldayken Vecehtu duası okunur. Vecehtu duasından sonra Fatiha suresi okunur. Fatiha suresinden sonra Zami sure okunur. Zami sure okunduktan sonra on beş defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah Allahu Ekber diyerek rukuya gidilir. Allahu Ekber deyip rukuya gidilir. Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim diyerek tesbihler tamamlandıktan sonra tekrar Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah Allahu Ekber diyerek on tesbih tamamlandıktan sonra Semiallahu limen hamideh deyip i'tidala kalkıyoruz. İ'tidalda on defa bu sefer Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah Allahu Ekber deyip on defayı tamamladıktan sonra secdeye gidiyoruz. Allahu Ekber.
Secde halindeyken on defa Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah Allahu Ekber deyip
secdeden kalkıyoruz. Secdeden kalktık on defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah Allahu Ekber deyip on defayı tamamladıktan sonra tekrar secdeye gidiyoruz.
Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la dedikten sonra tekrar on defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah Allahu Ekber deyip
tekrar oturuyoruz. On defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah Allahu Ekber deyip ayağa kalkıyoruz.
Kıyamdayken on defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah Allahu Ekber diyoruz. Tekrar rükuya geçiyoruz. On defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah Allahu Ekber deyip tekrar kalkıyoruz. Yine on defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah Allahu Ekber deyip bu sefer secdeye gidiyoruz. Allahu Ekber.
Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la dedikten sonra yine on defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah Allahu Ekber deyip
oturuyoruz. Oturur halinde Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah Allahu Ekber deyip on defa tamamladıktan sonra tekrar secdeye gidiyoruz. Allahu Ekber.
Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la. Yine on defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah Allahu Ekber on defayı tamamladıktan sonra
tekrar oturuyoruz. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah Allahu Ekber on defa bu şekilde tamamladıktan sonra tahiyyat duasını salli barik ve Rabbena atina dualarını okuyup selam veriyoruz. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bu şekilde her rekatta yetmiş beş defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah Allahu Ekber diyoruz. İki rekatta yüz elli, dört rekatta üç yüz tesbih getirerek namazımızı sonlandırıyoruz. Ve mesela örnek veriyorum, rükuya giderken Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim dedikten sonra tesbihler getiriyoruz. Secdeye gittiğimizde de secde halindeyken
Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la
dedikten sonra on defa tesbih getiriyoruz. Değerli din kardeşlerim, Rabbim bu namazın bereketinden bizi mahrum bırakmasın. Rabbim hepimize her gün olmasa da en azından ayda, yılda ya da ömürde bir kez bu namazı kılmayı nasip eylesin ve günahları kum tanesi bile olsa günahların af olunmasına vesile kılsın inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.